Peki insanları nasıl uyarmalıyız ya Rabbi diye soruyorum. Allah kitabı gözümün içine sokuyor adeta. Diyor ki bu kitabı insanları uyarman ve inananlara öğüt vermen için indirdim. Ta seminerlerin başından beri aynı şeyi söylüyorum. Ben sözü sözün sahibine bırakmak istiyorum. Bana söz verme yeteneği verene bırakıyorum. Çünkü ben biliyorum ki o benden iyi biliyor. Doğru mu? O benden iyi biliyor. O her şeyin en iyisini biliyor. Öyleyse Allahu Teala diyor ki ben böyle düşünüyorum diye konuşmayın. Ya nasıl konuşalım? Allah böyle söylüyor, Peygamber şöyle söylüyor. Bitti. Üçüncüye gerek yok kardeşler. Ama biz o kadar çok konuşuyoruz ki, kendi fikirlerimizi o kadar çok gündeme getiriyoruz ki sıra onlara gelmiyor ki. Gelmiyor ki. Oysa Hucurat suresinde Allahu Teala ne diyor? İlk inen iki ayet. Sakın Allah ve Resulünün önüne geçmeye kalkmayın. Yoksa bütün amelleriniz boşa gider. Haşa, Allah'ı gören var mı? Yok. Peygamberle aynı dönemde mi yaşıyoruz? Yok. Nasıl önüne geçilir kardeşler? Hükmünün önüne geçtin mi önüne geçtin demektir. Çocuk aynanın karşısına geçti. Anne olmuş mu? Olmuş dediğin şeye Allah olmuş demiyorsa kardeşler, Hucurat 1-2'yi çiğnedin yuttun. Ama hazımsızlık yapar. Oturur midene. Eşim geldi. Hanım gel şunu seyredelim dedi. Tamam bey geliyorum dedim, muhabbet olsun diye. Hanımı beyini kırmamak için, güzel bir gece geçirmek için. Neyi bekliyorsunuz diyor Allah. En'am suresi, almadım o ayeti, neyi bekliyorsunuz? Ama söylemem gerekiyordu ki aklıma geldi. Allah'ın meleklerin inmesini mi? O gün size göz açtırılmaz diyor. O gün size göz açtırılmaz. Onun için neye evet dediğimize dikkat edelim kardeşler.